Sevilen dizi Yabani'de olaylar çığırından çıkıyor. Yaman kardeşini savunmak için sevgilisinden öcünü almaya gidiyor. Yaman rüzgarı döverken, Alaz da olaya şahit oluyor, ardından Rüya tekrar Yaman'ı engellemek için Yaman'ın yanına geliyor. Neslihan ise her şeyden habersiz kocası Serhan Soysalan'la çıktığı yemek sonrası keyfi yerinde. Fakat öğrendiğinde yine şok yaşayacak. Öte yandan Umut ise kendisini hastane odasına kilitledi. Kötü haberi Ece abisine verdi, bir anda hastaneye gitti ve kardeşi Umut'u o halde görünce Yaman yıkıldı. Umut artık yürüyemeyeceğini abisine açıkladı ve o an çok üzücü sahneler yaşandı. Kardeşlerin küçük kıyameti Umut'un hastanedeki durumundan sonra kopuyor. Ve inanın dizinin bu anı canımızdan can aldı. Tabii ki Alaz'da bulunduğu kaba sığmadı. Yamani'nin yarım bıraktığı işi tamamlamaya gitti. Ve arkadaşını beyzbol sopasıyla öldürdü. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu aktif etmeyi unutmayınız. Ve Yabani dizisini sevenler beğen butonunu gönül rahatlığıyla patlatabilir.